D L S yirmi bire hoş geldiniz. Kısam. D L S yirmi bire hoş geldiniz. D L S yirmi bir çekiyorum. Yarı kalan maçım buydu.
Great goal there. He'll be
Gol atmıştım burada.
now.
Tek başıma oynuyordum arkadaşlar. Tek başıma oynuyordum. Sıkıldığım için.
Time for a fresh pair of legs here then. And the crowd are well behind their team now. They We're back underway.
Takımı yürütüyoruz.
Confident pass.
Çok konuşmayacağım.
Oh, well intercepted. Ball's crossed the line, it's out of play.
Pasını.
Time for a fresh player to...
Ya ne ara sakatlanıyorsunuz? Mal mısınız amına?
At the striker's feet.
Cordova.
Oh, it's a clear chance.
Cordova. Cordova.
Dangerous tackle there.
Çok güzel yaptın ha.
The ref sent him off. Red card.
İyi ki yaptın ama adamım sakatlanırsa senin işini bitiririm.
Great opportunity to score from this free kick.
Tam sakatlanmamış. Kim çeksin? Cordova çek. Atar mıyım sizce? O siktir!
Out of play.
Gördünüz mü?
Well, let's take another look at that.
Keşke az daha vurmay, az daha vuramamışım.
Kicked outfield.
Cordova, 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 Cordova.
And he stayed onside. It could be a chance here. He goes for goal.
Pas korner vuruşu. Ne oldu lan orada?
Let's take another look at that.
Ne oldu orada? Gökkuşağı. Ha, parmağın ucu çarpmış.
This talented player's really taking control today.
Şimdi biz kornerden golümüzü çakak şimdi.
Aim towards a penalty spot. Shoots!
Oo ya malsınız ya.
There's the shot.
Ya rovaşata çektik, onu da ağzına sıçtınız.
Wide of the mark for the player. Let's take another look at it. The fourth official has indicated five minutes of stoppage time. He's headed the ball forward.
sekiz dakika çekeceğim.
We're into time added on now. They've won the ball back again.
U. U. Uy.
He failed to connect. Great chance here. Here's the shot. The assistant points his flag. It's a incredible reactions from the goalkeeper there to keep the shot out.
Faul ama.
Let's take another look.
Keşke dışarıya atlamasın.
What? Hayır ya, tam o adamıma geliyordu. Sü. David. Davidson. Oradan bir şut çekecektim, kazandık. Bir el daha açacağız arkadaşlar sizlerle. Bir el mi? Daha üç dakika olmuş ya. Atarız birkaç el. Yorum atın bak. Yorum atın ne olur, biriniz yorum atın. otuz kişi yirmi kişi izliyor videomu, yorum atın. Ne olur bak. Facecam'siz mi? Ben şunu çok merak ediyorum. Facecam'siz mi? Facecam'li mi? Ne olur yorum atın ne olur. Şunu buraya alayım. <laughs> Arkadaşlar şampiyon oluyoruz. Bakın. Bak C C C C G C kulüp malım ya. C C C A, malım ya. Ne? G C kup. Kupamızı alacağız. Küresel mücadele kupası son on altı. on altıncı maçımız. Arkadaşlar olursak bağıracağım.
Game should be a close one, but neither team
Kulaklarınızı kapatın alırsak. Bu benim ikinci kupa alışım.
playing a four four two formation.
İlk defa aldığımda çok sevindim.
They're going with five with a four five one setup.
Adamlar bizim deşecek ya. Takıma bak, felaket.
So the referee gets his match underway. Both teams more than capable of winning it.
Şov yapmayacağım arkadaşlar.
Which way is it going to go?
Direkt güzel oynayacağım. Peters. Oha, adamlar çok güzel oynuyor.
Rice.
Şimdi Charlie.
And it's with the captain.
Charlie senden bir şey bekliyoruz bak valla. Chupa. Charlie. Charlie. Charlie.
Nifty bit of footwork there.
Charlie.
Long shot!
Bok gibi vurdu.
Allah çarpsın.
It's out of play.
Kim geldi?
Osmanlı.
He?
Let's see how close that
Kur'an çarpsın.
He.
Dışarıda.
one was to going in.
Su! Oha.
Shot missed the goal. They'll have to sharpen up.
Raif enişte.
Keeper put his boot behind that.
Kimler gel şey e, Seyfettin geldi mi?
Here's Lanzini. That's nicely played.
Mal ya. Bahattin amcayı getirmiş.
What a ball.
Ha, nerede?
Oradan.
Here's Chadley.
Arkadaşlar az önce kuzenim gelecek sandık gelmedi. Ananın ya.
Servetliler gelmedi değil mi? Ben var ya biliyorum Servetliler gelecek.
Hı.
Neden sizce?
Ya çok da ağlamak çocuklar.
Hayır hayır.
And that's a goal kick.
Bak bu biz bugün sabah bak Seyfettinlere
Tamam tamam.
And their first shot of the day is off target.
gidecektik. Bak Seyfettinlere gidecektik. Sonra sonra baktığımızda dayı vardı. Ben o yüzden biliyordum kesin dayımı
He's headed the ball forward. He loves to go past players with the ball. Oh, that was nice.
Tamam bekle.
Great skill from this player.
Ay çocuğa söylemiyorum. Ne? Ya çocuğa yapmadım.
He could be punished for that mistake.
Ya tamam videodayım.
Great defending. And this really takes the pressure off the defence. Finds his teammate.
Arman person.
Great technique.
Person.
Nifty bit of footwork there.
Person.
And he's clear of the defence, but
Uy!
wide of the mark from the player. Let's take another look at it.
Hayır ya.
Kicked outfield.
Abi.
Charlie.
Esma abla da var.
Good ball. Lovely bit of skill there. And he's given possession away in a dangerous place.
Firmino. Firmino.
Firmino shoots.
Firmino. Allah'ım.
The fans thought it had gone in, but let's see how close this was to a goal. This game really hasn't ignited yet.
Ya ben boş boş konuştum.
Which team are going to step up?
yedi kırk dört. Hadi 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 inanıyorum bize.
Şarjı mı? Bok vereyim.
Arkadaşlar abone ol, sporumuz
Managers decided to make one small change to his squad.
yükselecek. İnanıyoruz şampiyon olacağız.
Off we go then. The managers have had a chance to have a word with their players, and it's still anyone's game.
Şampiyon olduğumuzda bir like'ınızı alırım. Vallahi bak.
You've got to admire skill like that.
Vallahi bak bir like ya.
He showed a bit too much to the opposition there.
Abone de olmayı unutmayın. Bir kere bak. Bir kere tek direndim.
That's a bit cynical, really.
Anasının ya.
It's going to be a
Buna da faul demezsin ya. İndir şunu. Charlie.
it up.
Charlie senden çok bir şey bekliyoruz bu maç. Charlie. Charlie. Ananın.
Not a great challenge.
Mal mısınız oğlum siz? Kırmızı ver. Kavga ediyorlar bir de.
He tried to be a hero.
Whee!
Likely to hit the target from there. Let's look at this attempt again.
Charlie helal.
No wonder the players thought it was going in.
Az daha vursaymışım.
Final maçımız çok güzel geçiyor.
Cleared forward by the goalkeeper. That's good link-up play.
Maç bizde, onu indirdik ya. Firmino anasının ya. Bunu da vurmazsın artık ya.
Oh, quality defending there. Good distribution.
Bavan Diop. Kaptım topu. Geri Charlie, Charlie, Noodle.
They have the ball again.
Senin ben.
And with the defender now.
Firmino koş. Firmino koş tamam. Boom. Charlie.
Oh, a chance now to turn defence into attack.
Ya Charlie mal mısın?
They're just looking to keep the ball. He slid for the ball, but missed. Oh, that could be painful.
Bir şey almadım. Bak bak. Bak ayağına bile basmadım bak. Gönder ona. Charlie.
Lovely passing here.
Charlie. Charlie. Charlie.
This player is taking on the opposition.
Charlie. Ananın.
Passed inside.
Charlie. Firmino. Roberto. Ona da faul geldi. Davidson.
This is Noble.
Allah bin belanızı vermeye ya. Ne yapıyorsun sen ya?
Oh, he did really well there. Here's Chadley. Well cut out.
Almış mıdır ya? Şöyle bir ananın ağzına.
Chadley with a shot. Oh, the keeper's blocked.
Ve o gol olur muydu lan?
Just making a change here.
Charlie bay bay.
Onu bırak.
O gol olur muydu?
The change makes.
Siktir git gösterme.
Hadi gel.
Oh, that's
Hadi ya, Firmino rövaşata da çekiyordu ya.
good distribution from the keeper there.
Videodayım lütfen.
Arkadaşlar, Ece abinin kanalına abone olun.
Zaten ben başta söylüyorum.
Abone ya abone.
Mehmet kupa maçı ha. Kupa maçı olduğu için abone istiyorum.
Hehe.
Vallahi. Normalde istemem, kupa maçı olduğu için.
Evet ben sana.
Back to the goalkeeper.
Bakın <laughs> hamile oldu.
Bak ama yemeğe bitirsin.
Gol atıyoruz mu?
Kırmızı kırmızı öyle.
Gol mu? Golse şampiyonluk geliyor son dakikalar.
Sen hemen atma. Ya gördün.
Ananın ağzı ya. Firmino.
Yine abone değil mi? Biz göreceğiz satıyordunuz. Bizden.
Bok sizden çok
Time for a fresh player to enter the fray.
Çünkü Miran.
Sizin şeytan gözünüz mü var anasını? Her boku
Hayır.
He goes for goal.
görür.
Duyuyoruz. Her boku duyuyoruz sizi.
Ha. Aynen.
Can he finish it? And he hits it.
Şampiyon!
Ananı.
Bak bak Mehmet.
Domdan yeni çıkmış hanımefendi.
Mehmet. Mehmet bak.
<laughs> Abi ben he.
Here's how they did it.
<laughs> Altıma.
Gol. Arkadaşlar şampiyon oluyoruz.
Görüyorum.
Hepinize teşekkür ederim.
Hadi basma ya.
Played
Hedefimiz on abone.
Su balonu var ya direkt patlar değil mi?
Olursanız çok sevinirim.
intercepted. Good ball.
Şöyle de vuralım zaten.
Su balonu patlamaz mı?
İşte bu.
Cam patlamıştı.
Thrown out by the goalkeeper.
Saldık.
Hı. Oha.
Hakem bitirme.
Tries his luck from distance.
Malım ya.
Oldu.
Fabianski collects.
Hakem ya keşke bitirmeseydin ya.
Tamam. Ben de sonra çok
Kim kazandı?
He chooses to throw this one out.
Ne?
Mehmet.
Played back to the goalkeeper.
Hani siz diyor abur cubur ama sonra
There we have it.
Şampiyonuz.
sen demedin Miran böyle dedi.
Şampiyonuz.
Cem de geldi ne demişti Miran?
Biz abur cuburları onlardan saklıyoruz.
Player. He fully deserves to
Ama sen demedin değil
<laughs>
be named man of the match.
mi? Sen demedin.
Ben ne demişim ki?
Sen bir şey demedin.
Miran da öyle dedi. Sen niye yapmadın bunu?
Hem siz yerseniz yersiniz. Sonuçta direkt bitmiyor.
Miran öyle dedi değil mi? Miran öyle dedi.
Arkadaşlar.
Orada bizim payımız da vardı.
Yo.
Ee, ha dedi onlar dedi.
Vallahi yok.
Miran dedi hayır.
Siz görmediniz ki beni. Hiç görmediniz.
Biz nereden bilek değil mi?
<laughs> Evet.
Hay malım ya.
Ne olsa biz ya boş ver siktir et ya.
Ya boş ver ya.
Bir bok mu oluyor?
Boş boşa kulağınız patladı ama neyse. Daha üç maç sonra şampiyon oluruz.
Ya salaksın arkadaşlarım kulağını pat.
Videoda on iki dakika. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Tamam.
Hayır.